Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız inşallah, haliniz, hatırınız iyidir. Biz gene her zamanki gibi iş başına koyulduk öyle Ali.
Evet. Çevre betonuna hazırlık arkadaşlar. Şuralar.
Ufak ufak bahçede peyzaj işleri.
Kaylan kış gelmeden ağır ağır debelenecek Seyit. Yapacak bir şey yok.
Kış daha gelmez ya. Abi yani ilk haftasına girmeden kar yağar mı ya?
Daha bu ayın son...
Ya.
Yok ya, burada zaten fazla kendin biliyorsun, kargış önceki gibi olmuyor. Kendi bilir Rabbim de. Açıldıkça da iyi oluyor Ali.
Değil mi?
Şu eşyayı alabilirsin bak eşyada.
Buralarda beton var. Bunları nasıl alacağız? Ha.
Ha bu.
Biraz
Oralar. He? Oraları zaten şey edeceğiz ya.
sonra yapalım.
He. Abo. İşte aceleyle gidersek böyle olur Seyit. Bir tarafı betonlar görmüyor musun?
Yenge aceleyle etmesen de bunlar hep olur.
Patlayan beton.
Olur, olur da işte anca tek tek yine de.
Aceleyle etmesen ustaya da versen usta oraya kazmaz. Üstünü sıvar altını bırakır.
Aynen evet.
Değil mi abi?
Şuralarda patlayan yerler birader.
Seyit bir şurada patladıydı işte. Burayı abin şey yaptı. Başka yerimizde patlayan olmadıydı ha Ali.
Evet.
Onu da aceleyle şey geliyor deyin. Neydi onun adı? Mikser geliyor deyin. Şey yaptık acele kıyamet. Yoksa o da şey yapmazdı.
Birader fazla ileri gitmeyin. Zaten şu kadar anca olur.
Şuraya da alayım.
Güzel şöyle.
Düz mü yapacaksın yoksa böyle
Ah.
Bir kademe bir tatlı şuradan itibaren bir de basamak koyayım.
tatlı?
İleriki kalıpta düz.
Düz yapacaksan oraya kazacaksın da ama.
Ne?
Şuraya kadar getir işte.
Düz yapmayacağım daha da düz olmaz.
Öyle Ali.
Hı.
Şuraya kadar düz diyelim şuraya.
Oo.
Şuraya.
Ya Hatice aklın yetmiyor. Bir Allah aşkına be.
Lan niye la?
Bir rahat bırak ya.
Niye la niye? Kurumuş da kuruya işte şurayı düz.
Al gel gel gel. Kamerayı ben tutarım gel.
O elim acıyor. O kadar da değil o önceden idi.
He elin acıyor değil mi?
O önceden idi Ali.
Önceden dedi sanki.
Toprağın ne?
Yengem de artık usta oldu.
He aynen öyle oldu.
Seyit.
Büyük usta Hatice.
Çok o gece kondu da yakacak da çok topraklar. Bakma sen onun öyle dediğine. Yani orada da çok çalıştım. Sen onun ne? Hele o çatıyı hiç unutmuyorum. Aha o dizim hep ondan kaldı o soğukta. Kasıldı, kahamadıydı.
Metreye getir de baksana, metreye getir şurada biraz.
Heh.
Sadece şurada çiçeklik olacak şekilde beton kalsın. Hadi.
Şu kum deriye ya, yağmur ne kadar getirdi biliyor musun?
Ya o kum bir şey olmaz onunla.
He? O gün attım ecik şuraya. Şurayı ben topladım. Görmedin mi? Şurayı şöyle şurayı bayağı bir attım şuraya. Şuraya dedim arkaya şey gelirse dediydim.
Şey birader.
Kepçe dediydim.
Şu betonda şeyler alacağım. Ver. Ver.
Beton üstündeki toprağı değil. Burayı yağmur getirdi biliyor musun?
O zaman şuraya 5-10 uzat abi.
Ya öyle diyeceğim birader.
Ben sana 5-10 uzat.
Birader ne olursa en azından bütün.
Aa beş onunla burada buraya koyduk Karaca.
Geliyor geliyor sen başla. Hadi abi gel.
Hadi gidelim.
Benim yapacağım bir iş yok herhalde.
Yok sen kendine göre evde biraz temizlik. Arkadaşlar mutfak dolapçımız gelecek ölçü almak için. Bir fiyat verecek bakalım. Nasip olursa.
Vallahi Ali iyi.
Bir tane arkadaşımız sağ olsun arada sponsor olacak arkadaşlar.
Taksit taksitti.
Takipçilerimizden.
<laughs>
Şimdiden kesesine bereket diyeyim arkadaşlar. Allah herkesin yardımcısı olsun arkadaşlar.
Allah hepinizin yardımcısı olsun bir kere değil bin kere.
Bu malzemelerimizi de atmıyoruz. Tekrar olur ya kullanırız diye. Bir yerlerde arkadaşlar. Şunları ben
Kurban olduğum Allah. Diyorum ya Ali. Allah beş şey yapanı yardım edenin beş fazla versin.
daha koyalım.
Daha çok versin. Ali.
Arkadaşlar sağ olsunlar.
İki katını versin Rabbim.
Seven takipçilerimizden Allah razı olsun şimdiden.
Bir kere değil bin kere kesesinize bereket.
Şimdiden kesesine bereket.
İki katını artırsın kardeş. Bacı diyelim. Allah daha çoğunu versin. Bir kere değil bin kere.
Şöyle koyayım şunları.
İyi ki arkamızda sizler varsınız arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakalım bugün komşunun birine bir kepçe geliyormuş. İnşallah sağa solu düzleyeceğiz. Ondan sonra bunları aşağı. Belki şöyle oralara tıkma şimdi bir de tavırdan oraya çekeceğiz.
Aynen hep aşağı götüreceğim ya. Şöyle koyuvereceğim.
Şöyle
Bekle ayağımızın altına koymayı istemiyorum.
ya şey yaptım yine atacağız. Kepçe atarsa onları akşam atarız, bir şey olmaz. Akşama sabah atıveririz Ali.
Ya plastikleri balkona koyabiliriz. Ha.
He onlar getir, doğru söylüyor. Niye tıkıyor ki biz?
Plastikler her gün geliyor.
Niye tıkıyoruz ki biz, onlar aşağı inecek, doğru.
Sinekleri de koyayım içeri.
He. O bizim kepçe değil ha ya.
Ya bizim kepçe geliyor valla.
He?
Bizim kepçe geliyor.
Bizimki değil diyorum değil mi?
O bizimki.
Bizimki mi?
Evet.
Neyse ben orayı halledeyim sen.
Tamam sen burayı böyle yap tamam mı canım?
Şeyi, arabalar alacağınız mı?
Ha şöyle ortaya koyuyor sadece tamam mı?
He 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 aynen o.
Şu kenarı boşalt ölçülere şöyle gelip geçerken tamam mı?
Tamam. Tamam sağ olsun. Şöyle burayı aşağı boşalttıracağız. Ali de burada görmüş olduğunuz gibi orada uğraşıyor. Ha? Benim bahçeyi ufattı Seyit abin. Yapacak bir şey yok değil mi? Ne yapalım? Neyse büyüğü olursa büyüğüne kerik yiyecek kadar koparalım değil mi Ali?
Aynen.
Ali bir gösterin, doğru söylüyor. Seyit bir nereye kadar şey yapacağını bir gösterin. Gösterin bir Ali.
Açmadın abi. Ya tabanda korkma. Ben gördüm ya bunu biliyorum da.
Ali boruyu bir alsana Ali. Boruyu al bir boruyu. Ali boruyu al da girsin oraya, bir şey olmaz. Arkadaşlar sağ solu güzelce ne dedik? Olsun. Heh. Biraz çalışsın arkadaşlar bakalım bir. Burayı da Ali düzeltti. Şu kumda arkadaşlar şöyle göstereyim. Burayı şöyle Şura getirtmiştik, yağmur buraya attıydı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burayı
Arkadaşlar daha önceden biz yukarıdan sulamıştık. Şimdi burayı altta tekrar yalıtım yapacağız. Güzelce. Hem de şöyle sıvasını yapalım dedik. O zaman acelemize geldi. Bu şekilde yapmak zorunda kaldıydık. Şimdi düzenleme, hem çevre düzenleme hem de çünkü iskele kurmam için burayı dolgu yapmam gerekiyordu arkadaşlar. Çok güzel oldu Hatice Hanım. Arkadaşlar hem evimizin Heh.
diyorum ki ne? Şu odunun olduğu yerde düzlensin tele de bir daha bir daha uğraşmayalım.
Ya orada fazla bir şeyimiz yok. Orası önemli değil. Onu git ağacı şimdi dur bir, tamam mı?
He işte şöyle.
En son bir oraya bir gelelim.
He tamam.
Dur bir.
Arka tuvaleti yerine aşağı.
Evet, onu da hep kazdıracağım.
He aşağı ona falan oradan şey yapamıyor ya.
Onlar kolay. Birader tam masa atacak yer oldu.
Evet.
Akşamları. Orayı da güzelce sıvayım. Aslında betonu buraya mı atsam bunu? İnce yine.
Buraya da atacağım. Oraya da atacak, buraya da.
Burada mı aynı alınacak? Aynen. Arkadaşlar su borumuzu da gömeceğiz hemen buraya.